İlk üniversite sınavı. Ülkemizde yapılan ilk üniversite sınavı bakalorya'nın tarihi bin sekiz yüz altmış yedidir. Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerinde yükseköğrenim yapmak üzere medrese ve Darülfünun'a başvuran aday sayısı ihtiyaç ve imkanların altındaydı. Bu yüzden orta öğretimi bitirenler, yani liseyi bitirenlere yükseköğretimin kapıları açıktı. Orta öğretimi bitiren öğrenciler sınavsız bir biçimde yükseköğretim görebiliyorlardı. Zamanla kontenjanın yetmemesi ve gelişigüzel öğrenci seçmenin eğitim kalitesini olumsuz etkilediği yönünde tartışmalar söz konusu oldu. İlerleyen zamanlarda üniversiteler kendi sınavlarını yapmaya başlamışlardı fakat bu sıkıntıları tam anlamıyla gidermemiş, aksine başka sıkıntılara yol açmaya başlamıştı. Bu sefer de öğrenciler bir sınavdan diğerine koşturmak zorunda kalmış, bazı üniversitelerde aynı anda yapılan sınavlara yetişememişlerdi. Hal böyle olunca bunun bir düzene sokulması için çalışmalara başlandı. Bunun üzerine bitirme sınavı olan bakalorya ülkemizde uygulanmaya başlanmıştı. Fransa'da liseyi tamamlarken öğrencilere verilen bir bitirme sınavı olan bakalorya, memleketimizde ilk defa bin sekiz yüz altmış yedi yılında kurulan ve öğretim dili Fransızca olan Galatasaray Lisesi'nde uygulanmıştı. Maarif-i Umumiye Nizamnamesi'nde kurulması düşünülen liselerle mevcut hazırlık liselerini bitirenlerin üniversite ve yüksekokullara girme hakkını alabilmeleri için bakalorya sınavından geçirilmeleri öngörülmüş ve bakalorya sınavı Mülazemet Rüyusu adıyla yönetmeliğe konmuştu. Böylelikle orta öğretimi bitirip üniversiteye girmek için yapılan ortak bir sınav olmuştu. bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet yıllarında da bir süre Mülazemet Rüyusu ismiyle anılan sınav daha sonraları doğrudan doğruya bakalorya adıyla anılmaya başlanmıştı. Cumhuriyet dönemine gelindiğinde bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz beş yılları arasında tüm lise programındaki derslerden sözlü olarak yapılan lise mezuniyet sınavıyla bin dokuz yüz otuz beşten sonra uygulanan devlet olgunluk sınavı bakalorya sınavlarının yerini almıştı. Bu sınavlar şekil ve uygulamadaki bazı farklarla birlikte bakalorya niteliğinde sınavlardı. Üniversiteye girmede bakalorya sınavında başarılı olmayı şart koşan Batı ülkelerinde de Türkiye'de uygulanan lise mezuniyet ve olgunluk sınavlarının bakalorya sınavına denkliği kabul edilmekteydi. bin dokuz yüz otuz beş yılında liselerde bitirme ve olgunluk olmak üzere ikili bir sınav sistemi uygulanmaya başlandı.
Devlet olgunluk sınavı, lise bitirme sınavlarını vermiş ve lise bitirme diploması almış olanlardan üniversiteye girmek isteyenlere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından uygulanan bir sınavdı. Olgunluk sınavlarının amacı yüksek tahsilin aradığı değer ve kabiliyetteki kişileri seçmekti. Üniversiteye girebilme imkanı ancak olgunluk sınavlarında başarılı olanlara verilmekteydi. bin dokuz yüz elli beş yılına gelindiğinde ise yapılan değişikliklerle uygulanmakta olan lise bitirme ve devlet olgunluk sınavı şeklindeki ikili sınav sistemi kaldırıldı. Bu iki sınav birleştirilerek devlet lise sınavı adıyla bir tek sınav haline getirildi. Üniversitelere öğrenci seçme ve yerleştirme işlemi bir süre daha bu şekilde devam etti. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde üniversitelere öğrenci seçme ve yerleştirme merkezi adıyla kurulana kadar. Bu kurumla birlikte herkesin eşit şartlarla girdiği bir sınav sistemi getirildi. Böylelikle üniversiteye girerken yaşanan birçok sıkıntı bitmişti. Şu anki adıyla Ö S Y M olarak bilinen kurum, günümüzde de hala yükseköğretim kurumlarına seçme ve yerleştirme sınavlarını gerçekleştirmekte. Hiçbir zaman tam anlamıyla uygulanmasa da bin sekiz yüz altmış yedi yılında üniversitelere giriş hakkı veren ve bakalorya adıyla yapılan sınav, ülkemizde yapılan ilk üniversite sınavı olarak tarihteki yerini almıştır.